Merhaba sevgili izleyiciler. Bu basamakta biz de haline geldik. De halinde biz ön edatları öğreneceğiz. Çünkü de hali özellikle nerede sorusuna cevap veren, yeri ifade eden kelimelerde, ifadelerde Türkçe'de sadece da, de ekleniyor, İngilizce'de ise ön adetler kullanılıyor. Bugün in ve at adetlerine bakacağız. Öncelikle in normalde neyinse içinde anlamını veriyor. Bakın örneğin hangi ifadelerde in kullanılıyor. In a room, bir odada. Odanın içinde çünkü. In a box, bir kutuda. In a garden, bir bahçede. In a park, bir parkta. In Turkey, Türkiye'de. In Ankara, Ankara'da. Evet, ülkelerde, şehirlerde hep in kullanılıyor. In the city center, şehir merkezinde. In the water, suda. In the sea, denizde. Şimdi ikincisi at. At, içinden daha çok yanında anlamını veriyor. Ama tabii ki her zaman Türkçe yanında olarak değil. Bazen Türkçe'de içinde anlamını veren ifadelerde de kullanılabilir. At the door, kapıda, kapının yanında, yani bu normal. At the door. At the traffic lights, trafik ışıklarında. At the bus stop, otobüs durağında. Tutalım ki durak, durağın içinde mi yanında mı? Yani biz at kullanıyoruz İngilizce'de. At the bus stop. At home, at work. Bu daha çok işte evin içinde olsa da biz in home demiyoruz, at home diyoruz. Evde. At work, işte. At university, üniversitede. At the airport, havalimanında. At the end of the street, caddenin sonunda. Street, cadde, end, son. At the end, sonunda, of the street, caddenin. At the doctor's, hekimin yanında. Biraz önce ın halini öğrendiğimizde bu apostrof S, S'ten bahsetmiştik. Orada demiştim ki örneğin at John's, John Gil'de, John'un evinde, at the doctor's, yani at the doctor's office, hekimin, doktorun ofisinde, ama ofis burada atlatılıyor, oluyor at the doctor's, hekimin yanında, hekimde, hekimin kabulünde gibi.
At a conference, konferansta. At a football match, futbol maçında. Bunlar şeyler, etkinlikler. Etkinliklerde normal in değil, normalde at kullanılıyor. Bakın örneğin university'de etkinlik olarak algılanıyor. Airport etkinlik olarak algılanıyor. Doctor etkinlik olarak, conference, futbol maç, konser gibi, at a concert gibi. Yani ben şey yapmaya çalışıyorum. Biraz onları mantığa bağlamaya çalışıyorum. Ama tabii ki ezberlemek de mümkün. Ama iyice anlamak için biraz mantığı kullanmak iyi. Şimdi birkaç resimle pratik yapalım. Soru. Whom do you see in this photograph? Bu resimde kimi görüyorsunuz? Kimleri görüyorsunuz? Cevap. Öncelikle bakın, in this photograph, in. Yani bu resmin içinde, bu resimde kimi görüyorsunuz? I see a teacher and children. Bir öğretmen ve çocukları görüyorum. Where are they? Onlar neredeler? Şimdi ya in ya at kullanacağız. Where are they? They are at school. Onlar okulda. Okulda at, okul, üniversite at kullanıyoruz. They are at school. What's in the box? I don't know. Kutuda ne var? Kutunun içinde ne var? Bilmiyorum. Sonraki resimlerde boşluk bıraktım. Tahmin etmeye çalışın. In yoksa at olacak. Bu adam evdedir. The man is at home. Burada diyorum ki bunlar otobüs durağındalar. They are at the bus stop. Bu genç kadın Londra'dadır. The young lady is in London. Bu çocuk, erkek çocuk, diş hekimindedir. The boy is at the dentist's. Bu kız ve babası mutfaktalar. The girl and her father are in the kitchen.
Bu adam ve iki oğlu ormandalar. The man and his sons are in the forest. Bu aile suda oynuyor. The family is playing in the water. Daha birkaç örnek paylaşacağım. We are at the station. İstasyondayız. We are at the station. I am not at work. Ben işte değilim. I am not at work. He will meet you at the airport. O seni havalimanında karşılayacak. He will meet you at the airport. Don't swim in the river. Nehirde yüzme. Don't swim in the river. I live in a town, but I want to live in the country. Şehirde yaşıyorum ama köyde yaşamak istiyorum. I live in a town, but I want to live in the country. They are cooking the dinner in the kitchen. Onlar mutfakta akşam yemeği pişiriyorlar. They are cooking the dinner in the kitchen. There were many people at the concert. Konserde çok kişi vardı. There were many people at the concert. Where did you read it? I read it in this book. Bunu nerede okudun? Şu kitapta okudum. Where did you read it? I read it in this book. Şuna dikkat edin. Bu cümlede iki tane aynı yazılan sözcük var. Birincisi read okunuyor ve şimdiki zamandır. İkincisi read okunuyor ve geçmiş zaman. Bunu bağlama göre anlıyoruz nasıl okunduğunu. Where did you, after did you, did you'dan sonra biz mastar kullanıyoruz. Yani read. Where did you read it? Ve cevap geçmiş zamanda olacak. I read it. Böyle işte. Şimdi kısa bir diyalog. Türkçeden İngilizceye çevirelim. Merhaba, evde misin? Hi, are you at home? Hayır, havalimanındayım. No, I am not. I am at the airport. Orada ne işin var? İngilizce orada ne yapıyorsun olacak. What are you doing there? Kız kardeşimi karşılıyorum. O Roma'da yaşıyor.
I am meeting my sister. She lives in Rome. Kız kardeşin ünlüdür. Bir dergide resmini gördüm. Your sister is famous. I saw her picture in a magazine. Evet, burada bir konferansta konuşmak için geliyor. Oh yes, she is coming here to speak at a conference. Bu basamak bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki basamakta de halini öğrenmeye devam edeceğiz. Çünkü daha çok edatlar var, ön edatlar var kelimelerden önce kullanılan. Onlarla ilgili birkaç dersimiz olacak. Size iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.